Selam YouTube sevenler, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle beraber Wither Storm'u yeniyoruz. Öncelikle daha fazla bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videomu like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Neyse şimdi videoya geçelim. Ee, ben size olayımızı anlatalım. Olayımızı anlatalım. Yok. Neyse arkadaşlar, şimdi ben size şöyle olayımızı anlattım. <laughs> Ya olayımızı anlatalım ne birader. Neyse. Ee, burada Wither Storm'un zaten kendisini görüyorsunuzdur yüksek ihtimal. Bakın burada e, ruh kumu, burada da ruh kumu, burada ruh kumu, burada kafa, burada da kafa, burada komut bloğu. Ben nasıl yere düştüm lan? Ve burada da bir kafa var arkadaşlar. Bu kafayı buraya koyduğum zaman Wither Storm canlanıyor. Ee, ve bu şekilde V S'ye başlamış oluyorsunuz. Ben bugün bu modu indirdim ve e, arkadaşımla oynayacaktım normalde ama Aternos çok buglu. Aternos'a kurulmuyor nedense. Bu yüzden ben tek başıma e, çekeyim dedim. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben önce bir demir set çekmem lazım her türlü. Demir set çekip güçlenmem lazım. Neden? Çünkü bu e, birazcık dişli bir rakip. Yani öyle demeyeyim de cidden dişli bir rakip. Zaten eğer yapabilirsem kapak fotoğrafında da göreceksinizdir. E, neyse ben ağaç keserek başlıyorum hemen. Bir ufak tefek gelişmemiz lazım. Şöyle buradaki eşyaları alarak başlayalım. Aa, kitap ve kalem. Buraya kitap ve kalemi arkadaşlar ee, istediğimi yazabilirim. Bekle. Wither Storm'la şey yapmadan önce, V S atmadan önce buraya Wither Storm'a göndermek istediğim bir mesajı yazacağım. Onun harici şimdilik şurada iki tane köy var. Ben bu seed'i biliyorum aslında. Daha önce de oynamıştım da farklı bir şey. Yüksek var. Şurada iki tane köy olması lazım. Evet. Ben ee, hız böyle bir nasıl anlatayım? Ya aman yirmi x hız geliyor. Demir set çekiyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ee, şu an pek bilmiyorum, daha edite başlamadığım için, daha videoyu çektiğim için ama yüksek ihtimal maden yaptığım yeri koymamışımdır. Neden? Çünkü maden yaptığım yerde neler yaptığımı söyleyeyim.
O demir mi? Hemen kazmalıyım. O creeper mı? Hemen kaçmalıyım. Böyle böyle hiç konuşmadan, adam akıllı göz bile kırpmadan sadece maden kazdım arkadaşlar. Ee, bundan dolayı çok sıkıcı olacağından ve çok uzun olacağından dolayı yüksek ihtimal koymamışımdır. Koyduysam da zaten görmüşsünüzdür ama koy, koymadıysam da anlanan kum taşıyla fırın yapmaya çalışıyorum ki. Neyse. Eğer koymadıysam da yüksek ihtimal zaten şey yapacağımdır. Şimdi ben size anlatacağım. Ya koymuşumdur yüksek ihtimal ama koymasam da böyle şeyler olduğunu bilin yani. Şimdi şuradan çıkmaya çalışıyorum da her tarafım kum, çıkamayacağım galiba. Taş alacaktım da dur bekle şöyle yapacağım. Tamam. Şöyle kazacağım. Farklı bir yerden kazmayı deneyelim. Bence hmm. Bence burası değildir ya. Dümdüz aşağıya kazarsam bence ulaşacağım taşa. Hadi. Aha, çok güzel. Tamam. Birazcık taş kıralım ki bir fırın yapabilelim. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki ee nerede Wither Storm? Hala Wither Storm'u çağırmadın. Wither Storm o kadar güçlü bir yaratık ki her şeyin hazır olsa bile ölme ihtimalin var. Yani her şeyin olsa bile ölebiliyorsun. Bu yüzden abi e, birazcık sıkıntı olabiliyor. Ben bu yüzden abi e, bu bölüm başlatır mıyım bilmiyorum ama diğer ki bölüm kesinlikle savaşacağız. Şimdi arkadaşlar ben e, eşya yapabilecek kadar demir kazdım lan. Demir set yaptım, göğüslük yaptım. Demir tozluk zaten şeyden çıktı. Ne derler ona? Sandıktan çıktı. Yani bunlar on beş tanesi, hani otuz tane kazdım desem bunları kazdım, bunları yaptım, geriye kalan eşyaları yaparım diye düşünüyorum. Umarım doğru düşünmüşümdür. Şimdi zaten şeyimiz var, ben sadece bir balta yapmak istiyorum. Ve puf, artık baltamız oldu. Ee, yedek eşya yapmadan ne kadar şey yapabilirim diye düşünüyorum. Fakat çok bir ilerleme kat edeceğimi düşünmüyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, setler için yapacağım. Mesela şöyle bir set yapalım.
Şöyle de ayakkabı yapalım ve bu şekilde arkadaşlar full demir set olmuş oluyoruz. Öncelikle set kısmını hallettik. Demir sette başlayıp elmas sette devam etmek daha mantıklı olur. Neden? Çünkü madenlerden ilerlememiz lazım. Madenlere girerek kaçacağız ve madende en azından yapacak bir şeyimiz olsun diye elmas kazacağım. Bu yüzden demir setle başlamayı e, düşünüyorum. Şimdi e, yapmamız gereken şeylerden bir tanesi abi ok ve yay yapmak. Nedenini soracak olursanız bu e, ikinci formuna geçtiği zaman bizi içine çekiyor. Ve bizi içine çekerken bunu yenmemizin tek yolu o esnada e, gözüne ok sıkmak. Bu yüzden de o ok ve yay yapmamız lazım. Bir sürü bir sürü. Şimdi hmm, nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle bana bir su kovası lazım. Keşke demirim olsaydı da yapabilseydim su kovası, değil mi? Iron Golem falan geceleyin spawn olmuş mudur acaba? Hmm. Olmamış galiba. O zaman su kovası yapmayacağız. Arkadaşlar tabii ki de şaka yapıyorum. Su kovası yapmamız lazım yani. Oku vurduk, yere düşerken neyle kurtulacağız? Tekne emercisi yapma ihtimalimizin kısıtlılığını bir düşünün arkadaşlar. Mecburi yani. Neyse, onun harici ben şurada bir yerlerde bir tane demir falan bulabilir miyim? Ya da acaba madendeyken gözümden kaçan şuralarda bir yerlerde bir şey var mıdır acaba? Bakalım. Ee, altın. Oradaki altını neden almışım, almamışım lan ben? Neyse. Dur şöyle bir atlayalım bakalım buraya. Tekrardan. Okey, güzel. Ee, şöyle aşağılarda bir yerlerde olma ihtimali var mı? Aa buldum, tamam, güzel. Hmm, daha yakın bir yerlerde var mıdır peki? Yok galiba. Mecbur oradan alacağız. Şu an abi şöyle düşünüyorum. Fırtına öncesi sessizlik. Fırtına öncesi bir kasılma, bir şey olma, hazırlık yapma gibi düşünün. Depreme hazırlıklı girme gibi.
Ayrıca bizim yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de Nether portalı yapmak. Allah. Ne oluyor lan? Nerede örümcek? Neyse aman boş ver ben. Demirimi alır çekinirim. Yani neyse arkadaşlar, ne diyorum. Bizim şey yapmamız lazım. Oh, Bursa damarlıymış ha. Bir konuşabilirsem. Nether portalı yapmamız lazım. Neden ne, ne, ya da ne, nedenini soracak olursanız e, Nether'da arkadaşlar bizim işimize yarayacak çok fazla şey var. Komut bloğu e, kitabı falan alacağız. Bu kitabın zehirlerinden falan kurtulmak için. Ya kısacası her şeyi yapmak için kullanacağız. Bu birazcık zorlu olacak, sıkıntı olacak. Bu arada ben de tam ne yapacağımı bilmiyorum. Adamdan izleye izleye yani. <laughs> Neyse. Şimdi ben bu demirleri de pişireyim. Ardından e, bir okçu masası yapıp bol bol abi ok alalım. Bol bol. Lazım olan şey bize şu an ok ve yay. Ok yay alacağız. Ayrıyetten eşyalarımız full. Kaçacak bir yer de bulmamız lazım. Ee, kaçacak bir yeri aslında şöyle yapmamız lazım. Mesela oluşturduğumuz gibi bir tane maden ya da bir tane uzaklaşabileceğimiz bir yer bulmamız lazım. Ben öncesinde bu seed'de oynamıştım ama çok öncesinde oynamıştım. Yani bayağı birkaç aydır hiç girmiyorum bile. Ee, şuralara bir yerlerde bir e, soluk bahçe biyomu olması lazım. Ben o soluk bahçe biyomuna kaçmıştım galiba. Bir bakmak istiyorum. Aynen bakın. Sizde gözükmüyor ama şuralarda bir yerlerde zaten göreceksiniz ben kaçarken. Neyse. Şimdi biz birazcık kendi işlerimize odaklanalım. Şöyle bu demirleri de e, pişirelim. Tık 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 tık. Ayrıca bizim yedek eşya da yapmamız lazım. Yedek eşyayı elmastan yapmayı düşünüyorum. Ben çünkü madene kaçacağımız zaman bizim hızlı bir şekilde elmas bulmamız lazım. Şimdi ben ilk deneyişimde bu okçu işini şöyle yapmıştım. Wither'ı çağırdıktan sonra aklıma gelmişti. Öyle yapmıştım. Fakat bizim o kadar hızlı olmamız lazım ki Wither başladığı gibi. Şimdi şöyle. Wither seni bir kere gördüğü zaman arkadaşlar peşini bırakmıyor. Yani sonsuza kadar kaç. Yine de abi ölüyorsun. Bu yüzden işte kaçacak yerler çok iyi yapmamız lazım. Bir kere abi başlangıcı yaptım mı diye gerisi geliyor. Ama eğer başlangıcı yapamadıysan G G olan. Bu işte birazcık sıkıntı.
Ee, akşam oluyor. Yatak da yapmamız lazım bizim. Yatak aslında direkt şuradan bir yerlerden alabilirim. Oh man. Chill man. Evet, sen bunları veriyorsun, sen bunları veriyorsun, sen, sen istiyorsun. Şimdi arkadaşlar iki tane okçu masası yapmamız lazım bizim. Ee, uyumak istiyorum. Okey. Ne diyordum şimdi? Bizim arkadaşlar şey yapmamız lazım. Ee, bu Wither Storm'a karşılık Wither ne, ne diyordum ben? Heh, kazma yapmamız lazım. Şimdi bu kazmanın e, nasıl yapıldığını şimdi size göstermem lazım. Bekleyin. Crafting table'ım yanımda değil, gösteremeyeceğim. Fakat biz yine de yapalım arkadaşlar. Ee, nasıl olacağını size şöyle anlatayım. Bunun yanında birazcık durduktan sonra, tabii şu an daha başlatmadık. He, ikinci bölümde başlatacağım ama e, bu şeyin Wither Storm'un abi bir açığı var. Tek bir açığı var. O da komut bloğundan bir parçanın gitmesi abi. Komut bloğundan bir parça giderek Wither Symbiote diye bir tane şey çağırıyor abi. Ee, boss çağırıyor. Mini bir boss. Bu boss'la V S atıyorsun ve bu boss'u yendiğin zaman da arkadaşlar sana komut bloğu kitapçığı veriyorlar. Bu komut bloğu kitapçığını e, şey olarak kullanabiliyorsun. Fortnite bomb yapmak için ya da e, kazma balta yapmak için komut bloğu ile beraber e, kullanabiliyorsun. Fakat bunu yaptıktan sonra daha da hızlı olman lazım. Yani çünkü her türlü Nether'da işimiz olacak. Yani çünkü gitgide seni zehirlemeye başlıyor. Ve senin parçalarını ayırarak canını e, ebedi olarak düşürüyor. O yüzden bizim canımızı sürekli arttıracak bir kaynak bulup ikide bir bu şeyden uzak kalmaya çalışmamız lazım. Bu işte bizi asıl zorlayacak şeylerden birisi. Ben son olarak o kişini halledip videoyu kapatmak istiyorum. Çok uzun bir video oldu. Fakat yarın arkadaşlar şöyle yapacağım. Son kez ayarlayıp her şeyi Wither şeyi başlatmayı planlıyorum. Ben şu an neyi ayarladım, neyi ayarlamadım pek bilmiyorum. Fakat e, onu öğreneceğiz. Şimdi abi ben şöyle bir Çakıl taşı her şeyi halledeyim. Buraları kırpacağım zaten. Gerek yok bakmanıza. Evet arkadaşlar, topladık. Yeteri kadar e, çakmak taşımız var. Şimdi e, bu şeyimizi hazırlayalım. Neydi işte ona da. Okçu masamızı hazırlayalım. Ardından birazcık ağaç keseceğiz ve bu ağaçlarla beraber e, bir sürü zümrüt elde edeceğiz. Birkaç tane yapmayı planlıyorum. üç tane okçu masası yapıp e, birinden zümrüt alacağım ya da ikisinden zümrüt alacağım, birinden de ok yay alacağım. Böyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi bir şu ağaçları kıralım hemen. Şöyle. Şimdi yeteri kadar ağacımız yok. Ağaç kırmamız lazım. Şuradaki ağaçlar normal ve onlara bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar bize bataklık ağacı değil de normal ağaç lazım. Bildiğiniz odun lazım. Şimdi odun bulmaya çalışacağım. Şuralarda bir yerlerde olması lazım zaten. Şimdi ee, bir sürü odun kazacağım aslında da. Şimdilik bu kadar kazacağım. Eğer her şeyi yoluna sokabilirsem bir sürü zümrüt ve birkaç stekte e, yayımız, okumuz olacak şekilde yapmayı planlıyorum. Ayrıyetten bizim büyü basmak için oyunu da bitirmemiz lazım. Yani eğer her şeyi yoluna sokabilirsem önce oyunu bitirip ardından Wither'ı çağırabilirim diye düşünüyorum da çok saçma olur. Yani ona karar vereceğim zaten ama öncelikle bizim yapmamız gereken şeylerden bir tanesi abi e, ayarları birazcık düşürmek. Neden? Çünkü e, etrafındaki bloklar o kadar fazla olacak ki. Yani bilgisayarımı çökertecek. Adanın bilgisayarı kasıyorsa benim bilgisayarımı ey yavrum ey.
Adal'ın bilgisayarı böyleyse benim bilgisayarı düşünemiyorum. He bu arada size şey diyordum ya. Ee, şu şey var diyordum. Heh, soluk bahçe. Bakın şurada. Kaçmak için oraya kullanacağız. Burada da lava pool var. Ee, o zaman ben ufak tefek başlıyorum abi iş yapmaya. Şimdi arkadaşlar bizim bir sürü odunumuz var. Ee, aslında yapmak istediğim şeylerden bir tanesi de bir sürü okçu masası yapıp bir sürü zümrüt almaktı. Fakat ee, ben bu köylerin çoğunun işini al, ver, geri yerleştir falan yapmayacağım. Ben sadece tek işlik bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu yüzden de e, böyle bir karardan vazgeçme durumunda kaldım. Şöyle atalım bunlara. E, yanlış bir eşyayı mı attım ben? Aynen. Dur bir daha eşyalarımızı atalım. Şimdi e, bir çalışma masası yapıp üç tane okçu masası üretiyorum. Şöyle üç tane oldu. Geri kalanlarını da çubuğa çeviriyorum. Ve güzel. Şimdi bu e, köylere iş vermeye başlayalım. Kanka iş var, alacağım mı? İş var, iş. İş alanı kapatıyorum. Gel babacım gel. Bir dakika dur, kapatacak bloğum yok lan. Ama bak sen, sen sevdin bu işi. Aynen, güzel. Bir zümrüte on altı tane şey veriyorsun. Sen iyisin. Seni kapatmak için malzeme alıyorum. Bam bam bam. on dokuz tane yeterli. Şimdi ee, okçuyu bulup kapatalım.
Senden değil mi? Ee, şey. Aynen. Bin kanka. Ama dur bir dakika. Herkes bir evine dağılabilir mi? Tamam. Şimdi bu okçuyu bulmam lazım benim. Okçu nereye gitti hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ee, nerede okçu? Okçu nerede? Ana okçu yok lan. Aha buldum seni. Bin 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 şuna bin ha. Tamam. Tamam gidiyoruz hadi. Şöyle sana mini bir alan yapacağım. Ee, lan. İkiniz de binmeyecektiniz. Bekle. Şöyle yapacağım. Ya hayır, ben anlıyorum. Tamam. Bu, bunu yapmak o kadar kolay olmayacak arkadaşlar. Bak. Sevdiğim bir arkadaşımsın. Sınırlarını zorlama. Neyse arkadaşlar ben burada bitireyim. Diğer iki bölüm o kişini hallederiz. Neyse hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.